Bütün maddi değerler, kıymetler bizim kontrolümüzdeki sistemin içerisinde olacak ve biz bir düğmeye basarak istediğimiz ülkeyi, istediğimiz şirketi, istediğimiz şahsı ekmek ve su dahi alamayacak noktaya getireceğiz. Nakitsiz toplum dış güçlerin, dünya siyonizminin en önemli projelerinden bir tanesi. İyi Parti diyor ki benim ekonomik modelim bunun üzerine kurulu. Ben gelirsem dış güçlerin bu projesini hayata geçireceğim. E bu bunu diyor. Peki kasa başındakiler, iktidar ne yapıyor? Geçtiğimiz aylarda Endonezya'da, Bali'de G yirmi zirvesine katıldılar. O G yirmi zirvesinde bir deklarasyona imza attılar. O mevcut iktidarın imza attığı deklarasyonun maddelerinden bir tanesi dünyada nakitsiz topluma geçişin hızlandırılması maddesi. E öyleyse bu noktada da birbirinizden bir farkınız kalmadı. Şu dış güçlerin iklim değişikliği masallarıyla yutturmaya çalıştıkları Paris İklim Anlaşması planı. Paris İklim Anlaşması'nda iktidarıyla, muhalefetiyle mecliste ikiniz de iki tarafta evet oyu verdi, onayladı. E Paris İklim Anlaşması oyunuyla ilgili de bir farkınız yok. Diğer taraftan masa başındakiler ne diyor? Biz dış politikada Avrupa Birliği'ne tam manasıyla teslim olacağız. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin içtihatlarına uyacağız. Nedir o içtihatlardan bir tanesi size söyleyeyim. İngiltere'de bir nikah memuru. Bir eşcinsel çift geliyor, bizim nikahımızı kıyacaksın diye. Bu nikah memuru diyor ki ben Hristiyanım. Benim inancıma aykırıdır. Ben sizin nikahınızı kıymam. Bunun üzerine belediye bu nikah memurunu işten uzaklaştırıyor. Bunun üzerine bu nikah memuru Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvuruyor. Diyor ki ben haksızlığa uğradım, beni haksız yere işten attılar. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ne cevap veriyor? Hayır diyor. Seni işten atanlar haklılar. Senin o eşcinsel nikahı kıyman gerekiyordu diyor. İşte altılı masanın teslim olacağız, tabi olacağız dediği Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin içtihatları bunlar. Türkiye'de Refah Partisi'nin kapatılmasını hukuka uygun buluyor. Türkiye'deki yirmi sekiz Şubat'ta uygulanan başörtüsü yasağını hukuka uygun buluyor. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi dediğim bu, Avrupa dediğim bu. Tabi olacağım dediğin Avrupa Birliği İsveç'te Kur'an-ı Kerim'in yakılmasına, Hollanda'da Kur'an-ı Kerim'in yırtılmasına göz yumuyor. İşte masa başındakilerin hali bu. E peki kasa başındakiler farklı mı? Hayır. Daha geçen sene Sayın Cumhurbaşkanı basın toplantısında ne dedi? Ey Avrupa Birliği, bugüne kadar bizden ne istediniz de yapmadık? Hangi yasayı çıkarmamızı talep ettiniz de çıkarmadık? Ne talep ettiniz de yerine getireceğimize dair söz vermedik? Avrupa Birliği'ne serzenişte bulundu.
E öyleyse dış politikada da masa başındakilerde, kasa başındakilerde Avrupa Birliği'ne teslimiyetten başka bir şey söylemiyor. D sekiz yok, D altmış yok, İslam Birliği yok, yeni bir dünyanın kurulması yok. E bu noktada da birbirinizden bir farkınız yok. Arkasından bir diğer konu, mevcut iktidarı tek adam rejimi, tek adam rejimi, tek adam rejimi diye eleştirdiler. Evet, çok büyük hatalar var, aksaklıklar var bu sistemin içerisinde. Peki masa başındakilerin getirmek istediği sistem ne? Yedi kocalı Hürmüz modeli. Bir tane Cumhurbaşkanı, altı tane, altı tane parti başkanına soracak, icazet alacak, ondan sonra adım atacak. Yedili eş Cumhurbaşkanlığı sistem. E, yağmurdan kaçarken doluya tutuluyorsun. Dolayısıyla sistem bakımından da birbirinizden bir farkı yok. İkinizin de sistemi kaosa yol açıyor, aksaklığa yol açıyor, çatışmaya yol açıyor, sıkıntıya yol açıyor. E öyleyse bütün bunları anlattıktan sonra diyorum ki ekonomi alanında fark yok. Dış politikada fark yok, sosyal politikalarda fark yok. Uluslararası anlaşmalarda bir fark yok. Uluslararası sözleşmelerle ilgili herhangi bir fark yok. E öyleyse en iyisi gelin dokuzunuz birden aynı masaya oturun, dokuzlu masayı kurun, karşınıza da yeniden Refah Milli Görüş çıksın. Son olarak sözlerimi toparlarken bir defa bu E Y T düzenlemesiyle ilgili ortaya çıkan mağduriyete değinmek istiyorum. Burada sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz ve öncesinde sigortası başlayanlar erken emekli olacaklar. dokuz Eylül itibariyle sigorta tarihi başlayanlar öbürlerinden on yedi sene sonra emekli olacaklar. Ya böyle bir şey olabilir mi? Karadeniz fıkrası gibi. Böyle bir adaletsizlik dünyanın neresinde görüldü? Sosyal adalet ilkesine, anayasadaki eşitlik ilkesine aykırı. Bu adaletsizliğin bu E Y T düzenlemesi yapılırken mutlaka ortadan kaldırılması lazım. Yine bununla birlikte staj mağdurları, burada aramızda da bulunanlar, Staja başlamış, çıraklığa başlamış. Orada uzun bir süre emek vermiş, çalışmış. Hayır, biz bunları senin çalışma gününden saymıyoruz. Bunları hesaba katmıyoruz. Emeklilik hesabında bu günleri saymıyoruz. Neden vatandaşa gelince, millete gelince sürekli sineğin yağını hesap ediyorsunuz da imtiyazlı holdinglere gelince kesenin ağzını sonuna kadar açıyorsunuz? Bir şunu anlayabilsek. Önce millet demek yerine, önce millet demek yerine neden hep önce imtiyazlılar diyorsunuz? Bu insanların talepleri, ya bu sene devlet bütçesinden beş yüz altmış beş milyar lira faize para ödeyeceksiniz. yüz milyar lira beş tane holdinge garanti ödemesi yapacaksın. iki yüz milyar liraya yakın parayı kur korumalı mevduat hesaplarına vereceksin. elli milyar liradan fazla parayı israf edeceksin, çarçur edeceksin. Ama E Y T'ye gelince, emekliye gelince, staj mağduruna gelince, bunlara gelince imkanımız yok. Bir holdingin bir kalemde bir milyar dolar vergi borcunu siliyor. bir milyar dolar. iki bin yirmi Eylül ayında meşhur bir holding, ismi lazım değil. Bir S M A hastası yavrumuzun tedavisi için gereken para iki milyon dolar. Bir holdingin bir kalemde sildiğin vergi borcuyla beş yüz tane S M A hastası yavrunun tedavisini yaptırabilirsin. Düşünebiliyor musun? Ve bunun gibi yüz yirmi sekiz kez vergi muafiyeti getirmişler bu holdingler. iki yüz milyar doların üzerinde tutarda kamu ihalesi vermişler bu holdinglere. Türkiye'de devletin dış borcundan daha fazla bir para. Devletin yüz seksen milyar dolar dış borcu var. iki yüz milyar doların üzerinde bunlara ihale vermiş. Yetmiyor. yüz yirmi sekiz kez vergi muafiyeti getiriyor. Bu vergi muafiyetlerinden bir kalemi bir milyar dolar tutarında. Ondan sonra da staj mağduruna, sözleşmelilere, E Y T'lilere, emekliye, memura, işçiye, çiftçiye, esnafa gelince imkan yok. Bütün bunlar neden kaynaklanıyor? Milligörüş zihniyeti olmamasından kaynaklanıyor. Milligörüş demek